Parçası haline gelen siber ortam, bilişim sistemlerine ve veriye ulaşımı kolaylaştırdığı kadar istenmeyen
Bugün ve önümüzdeki iki gün boyunca siber güvenlik, genç istihdamı ve girişimciliği alanında bölgeselden ulusala etki yaratabilecek, oldukça önem arz eden bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanlığımızdan, bakanlıklarımızdan, üniversitelerimizden ve özel sektörden siber güvenlik alanında çok değerli konuşmacı ve panelistlerin yer aldığı bir zirvede iki önemli çalışmanın protokolleri de imzalanacak. Bunlardan birisi Savunma Başkan, Savunma Sanayi Başkanlığı ve bölge illerimizde yer alan üç üniversitemizin rektörlüğü ve ajansımız arasında imzalanacak olan Zonguldak, Bartın ve Karabük Siber Vatan Merkezleri Protokolü olacak. İnşallah kurulacak yetkinlik merkezleriyle ülkemizin siber güvenlik alanındaki nitelikli personel ihtiyacını karşılamaya katkıda bulunabileceğimiz gibi buradan yeni girişimcilerin çıkmalarına da vesile olacağız. Savunma Sanayi Başkanlığımız da kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bize yol gösterici olacak, rehberlik edecek, birlikte programlar tasarlayacağız. Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığımız Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nı tanıdı. Hack Karadeniz'i Zonguldak'ta yapmaya karar verdi. Burada Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nı da yerel ortak olarak e, tercih etti. Kendilerine de bundan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Hem kuracağımız siber güvenlik yetkinlik merkezleri, hem kalkınma ajansları koordinasyonunda yürüteceğimiz çalışmalar e, ve ajansımızın bu alanda yapacağı diğer bütün faaliyetlerde bize imkan tanıyan Genel Müdürlüğümüze, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, Yönetim Kurulumuza bize göre olan güvenlerinden dolayı ve şahıslarında Sayın Valimize, teveccühlerinden dolayı Dijital Dönüşüm Ofisimize, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, bize inanan rektörlerimize ve destek olan tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum efendim.
Güvenlik ekosisteminin geliştirilmesinde teknoloji odaklı ilerlemeler, girişimciliğin geliştirilmesi konusunda farkındalık oluşturma, iş modeli geliştirme, geliştirilen modelin doğru bir şekilde sunulması, takım çalışmaları, mentor buluşmaları, bilgi güvenliği ve dijital teknolojiler alanında yetkin kişileri üniversitemiz öğrencileriyle buluşturmak ve siber güvenlik konusunda farkındalığı geliştirmek amacıyla burada toplanmış bulunmaktayız.
Bu önemli projede uygulama bölgesi olarak Zonguldak'ın seçilmesi ve üniversitemizin bu uygulamanın merkezi olarak ev sahipliğini üstlenmesi bizler için ciddi anlamda motivasyon kaynağı olmuştur. Siber güvenlik alanında üniversite öğrencilerimizin istihdamına yön vermek, startup projeleri oluşturarak yeni, yenilikçi fikirleri hayata geçirmek ve ülkemizin siber güvenlik ihtiyacına katkı sunabilmek amacına bağlı kalarak çalışmalarımıza yön veriyoruz.
Suriye'ye gireceğimiz ilk günlerdi. Elbap operasyonu yapılacaktı. İşte o zaman hazırlıklar devam ediyor. Amerika'nın saygıdeğer basınından herhangi bir basın kuruluşunda bir makale çıktı. Ben de o makaleyi okudum. İşte makalede bir değerlendirme yapmış. E, yazan kişi de ciddi bir işte savaş analisti anladığım kadarıyla. İşte Türkiye'yi analiz ediyor, yapılacak operasyonu analiz ediyor. Ve şöyle bir tespitte bulunmuş. Diyordu ki oradaki makalesinde Türkiye bu operasyonda çok başarılı olamayacak. Nedeni de şuna bağlamış. İşte bizim uçaklardan attığımız bombalarımız var. Mach seksen iki, Mach seksen üç, Mach seksen dört diye değişik bombalar var. İşte geçmişte bu bombalar akıllı değil. Bırakıyor, uçak gidiyor, bırakıyor. Nereye düşerse şeklinde. Ama tabii teknolojiyle beraber bunlar akıllandırıldı. Güdüm kitleri takılır hale geldi. Ancak biz o yıllarda Amerika'ya muhtacız. Bu güdüm kitlerini, hassas güdüm kiti, lazer güdüm kiti dediğimiz kitleri Amerika'dan alıyoruz ve Amerika bize uzun yıllar bunu vermedi. Yani Cumhurbaşkanımızın pek çok Amerika ziyaretinde gündem konularından birisi buydu. Yani bunu istiyoruz, biz istiyoruz, onlar vermiyorlar. İşte analiz yapan kişi diyor ki makalesinde, Türkiye uzun yıllardır bundan almadı, elinde yeterli güdüm kiti yok. Dolayısıyla artık günümüzün savaşlarında da en önemli başlangıç biliyorsunuz. Önce hava operasyonuyla yer, e, yer birliklerini yıpratıyorsunuz, sonra kara birlikleriniz giriyor. Türkiye bunu başaramayacak diyor. Ama atladığı bir şey vardı. Biz bu geçen süre içerisinde onları yerli ve milli olarak yapmıştık ve kalifiye etmiştik, uçaklarımıza takmıştık. Çok şükür ki biz o ürünlerle, biz kendi ürünlerimizle, kendi hassas güdüm kitlerimizle, kendi lazer güdüm kitlerimizle operasyonumuzu çok şükür başarıyla yaptık ve e, bu operasyondan da yüzümüzün akıyla çıktık. Bunun için paylaşıyorum. Yani burada iki tane mesaj vermek istiyorum. Bir tanesi işte milli yerli ürünler yapabilmek çok önemli. Bunu savunma sanayinde yaptık. Bunu operasyonlarla gösterdik. Pek çok ürünü yapabildik. İkinci unsur ise kendimize güven. Yani biz bunları yapabiliriz. Savunma sanayinde başardık. Siber güvenlikte haydi haydi başarırız. Dolayısıyla e, burada e, çok başarılı olacağımıza ben inanıyorum.
Siber güvenlik alanıyla ilgili biliyorsunuz NATO'da e, dört tane muharip, e, savaş alanı vardı tanımlanan, hava, kara, deniz diye. Daha sonradan uzay eklendi ve en sonunda da siber alan da artık bir savaş alanı olarak eklendi. Bütün NATO ve bütün e, Batılılar ve bütün ülkeler artık siberi de bir savaş alanı olarak görüyorlar ve burada yapılanmalarını yapıyorlar, orduları içerisinde komutanlıklar kuruyorlar ve buna göre de e, gerekli tedbirleri alıyorlar. Yani tabii siber dediğimiz alan sadece savunma sanayiyle kısıtlı değil. Yani siber alan dediğinizde her alanı ilgilendiriyor. Enerji sektöründen ulaşım sektörünüze, haberleşmenizden kritik altyapılarınıza kadar her yer artık tehdit altında ve biz bütün bunları korumak zorundayız. Bunlarla ilgili tedbirleri almamız gerekiyor. İşte son yaşanan Rusya-Ukrayna savaşını hepimiz yakından izliyoruz. Yani orada klasik konvansiyonel e, muharebenin yanısında yanı sıra bir taraftan da hep beraber görüyoruz ki siber savaşta arka taraftan devam ediyor. Hatta işte hep beraber yaşadık, deepfake ile işte Ukrayna Devlet Başkanı'nın canlandırdılar ve Ukrayna televizyonuna hackleyerek Ukrayna televizyonundan e, oranın devlet başkanına teslim olun çağrısı bile yaptırabildiler. Bu siber güvenliğin ne kadar önemli olduğunu bizlere göstermesi açısından önemli.
İlimiz ilklerin şehri olarak anılır. Varlık sebebi de kömürdür. bin sekiz yüz ellili yıllardan itibaren ülkemizin ve dünyanın enerji kaynağı olmuştur. Bugün geldiğimiz noktada belki kömürün küreselleşmenin etkisiyle ve iklim sözleşmeleriyle etkisinin biraz azalması söz konusu. Ancak doğal gazla beraber yine ilimiz ülkemizin gelecek yıldan itibaren inşallah yine enerjisi olmaya devam edecektir. Tabii bu yeniliklere, bu güzelliklere farklı bir açıdan siber güvenlikle yine ülkemizin güvenliğini sağlayacak olmanın da mutluluğunu yaşadığımızı burada özellikle ifade etmek isterim. Şehirlere değer katan önemli hususlar vardır. Bu hususlar fa- farklı olmayı, farklı olmakla ortaya çıkar ki bu yönüyle de marka değer katar. iki bin on dört yılından bu tarafa başlayan bu siber vatan çalışması da Zonguldak ilimizi farklı yaratacak ve marka değer katacak bir çalışma olduğunu görüyoruz.